Ama Ecem,
Zekayla.
Bu seviyeden bu
Tabii.
Oğul Bey'e
seviyeye.
Tabii.
bir yanıt vermek istiyorum. Yani anketlerde Erdoğan kötü çıktığını görürse Cuma günü emekliye para verir.
Evet.
Emekli kardeşime sesleniyorum, abime sesleniyorum. Erdoğan vereceğim derse de inanmayın, yalancıdır, yalan konuşur. Paranın verilebilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin derhal toplanması lazım.
Tatildeler.
Meclisten kanun geçmesi lazım. Kanunla ancak bu ikramiyeyi verebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi şu an ara tatilde olduğu için olağanüstü toplanmak gibi bir imkanı da yok. Dolayısıyla 16'sına kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi tatil olduğu için demek ki Erdoğan sizin ifadenizle, yani siz değil tabii, Erdoğan mantığıyla halkı kandırmak için veriyorum diyecektir. Tekrar söylüyorum, parayı verebilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yasa çıkması gerekir. <coughs> Aksi takdirde nasıl olsa 31 Mart geçtikten sonra kazanırsam meclisten kanun çıkarır, yerine getiririm. Kazanamasam da nasıl olsa ülke bir şekilde IMF'e, Dünya Bankası'na teslim edildi. Ben yapamadım derim diye bu milleti tekrar kandırılabilir. Onun için Cuma gün Recep Tayyip Erdoğan böyle bir açıklama yaparsa aziz Türk milletine, emeklilere sesleniyorum. Vallahi de yalan, billahi de yalan, itibar etmeyiniz.
Şimdi emeklilerin önce bir <laughs> faiz sebep enflasyon sonuçtan yola çıkarak ne sebep ne sonuç bir bakalım. Şimdi emeklilere deniyor ki yüksek enflasyon ortamında ne verirsek verelim dipsiz kuyu misali kaybolup gidiyor. Ama kimse o dipsiz kuyu nasıl oldu, emeklinin kuyusunu kim kazdı, nasıl dipsiz oldu o kuyu? İşte sebep ve sonuca bakalım. Önce herhangi bir muhtar, bir görelim bir seçim çalışmasını arkadaşlar, rica edeceğim. Onu Emine hazırladı. Böyle son derece lüks araçlarla, bir araç konvoyuyla seçim çalışmasını yapıyor. Bir muhtardan bahsediyoruz. Verebilir miyiz onu ekrana? Bir bakan falan değil, muhtar adayı. Bu böyle, bu konvoy uzuyor, gidiyor. Bu arada Ozan Bingöl'ün de kulaklarını çınlatalım. Biz yani bu araçların işte benzini, mazotu bizim vergilerimizle veriliyor bilincine ulaşmadığımız sürece de bu böyle devam eder. Neydi? Ne itibardan tasarruf olmaz. Şimdi sonuca bakalım. Nedir o et ve süt kuyrukları? İsmail Saymaz paylaştı bugün. Bir et ve süt kuyrukları gelsin mi?
Evet. Neresiydi arkadaşlar burası? Bana bir hatırlatın. Sivas. Evet, Sivas'ta ki en son Cumhurbaşkanlığı seçiminde 69,4 mü vermişti Sayın Cumhurbaşkanı Sivas? Sivas'taki et ve süt kuyu. İşte bu da sonuç. Yani evet, dipsiz kuyu, dolayısıyla biz enflasyona yetişemiyoruz. Versek de size zam bu enflasyonun altında eziliyor. Dolayısıyla biz hiç vermeyelim daha iyi. Ama işte muhtar adayı bile bilmem kaç araçlı konvoyla gidiyor. Rezan Epözdemir. Adil mi? Bana çok adil gelmiyor bunlar da.
Öyle. Bazen adil olmak kadar adil görünmek de önemlidir. Victor Hugo der ki iyi olmak kötü kolaydır, zor olan adil olmaktır. En mükemmel adalet ise vicdandır. Yani vicdan.
Heh.